Geceler uzun, yollar yanar gider, kalbim dolu. Dertler akar biter, beni bulur musun bir gün kim bilir. Aşk da para da gelir geçer, fark etmez yeter. Dumanım göğe karışık, ben hala buradayım. İçimde şehir kadar karmaşık bir rüyayım. Yan koltukta o sessiz, gözler dalgın. Bir ben bir beat bir de bu asfaltın altın. Zaman akar, ben aynı çizgide. Yüksek binalar, ışıklar gizlide. Kalbim kırık ama yüzüm gizlide. İçimde fırtına, dışımda cool biriyle. Geceler uzun, yollar yanar gider, kalbim dolu. Dertler akar biter, beni bulur musun bir gün kim bilir. Aşk da para da gelir geçer, fark etmez yeter. Bazen para dolu cüzdan bile yaramaz. Yalnızsan bütün dünyada daralmaz. Kırmızı ışıkta durur gibi hayat. Yeşil yanınca bile yürümek zor bazen. Anla. Birkaç satır, birkaç ara izi. Her bite bir parça geçmişimizi. Belki yarın olur yeni bir dizi. Ama bugün yine aynı dumanlı gece. Geceler uzun, yollar yanar gider, kalbim dolu. Dertler akar biter, beni bulur musun bir gün kim bilir. Aşk da para da gelir geçer, fark etmez yeter. Geceler uzun, yanar gider, yanar gider. Bütün bu dünya sahte, ben hala gerçek bir yerde. Aşk mı para mı fark etmez, kalbim bitle bir yerde.